Evli erkeklerle ilişki yaşayan bekar kadınların psikolojik analizi nedir diye düşündünüz mü? Sonuna kadar izleyin, cevabı bulacaksınız. Evli erkeklerle ilişki yaşayan bekar kadınlar genellikle belirli motivasyonlar ve ihtiyaçlarla hareket eder. Kişilik özellikleri ve dinamikleri oldukça karmaşıktır. Peki bu ilişkilerin psikolojik etkileri nelerdir? Bu tür ilişkiler genellikle uzun vadede zararlıdır ve duygusal problemlere yol açar. Ayrıca sosyal ve ahlaki boyutları da göz ardı etmemek gerekir. Çevrelerinin tepkileri ve toplumsal baskılar ciddi stres kaynağı olabilir. Bu konu çok yönlü ve derinlikli bir değerlendirme gerektirir. Unutmayın, profesyonel yardım almak her zaman iyi bir seçenektir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.